İhlas olsun diye, sırf Allah'ın yüzü için, Allah Azze ve Celle'nin rızası için harcamazlar. Bu davranış ancak şeytanın adımlarıdır diyor. Şeytanın adımları ve onun amelidir. Şeytandan kaynaklanan amellerdir. Şeytan hizbini, kendi grubunu alevli ateşten olmaya çağırır. Şeytanın böyle bir özelliği var. Kendi grubunu aslında amelleri süsler, İnsan iyi yaptığını zanneder ama şeytanın asıl maksadı kendisi gibi kendisine tabi olan hizbi, grubu alevli ateşten olsun, alevli ateşe girsin diye çağırır. İnsanlardan yani bu şekilde gösteriş için harcayan ve Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen kimselerden bu ameller sadır olur. Sebebi ise şeytana yakınlıkları dolayısıyla. Bu insanlar şeytana yakındır. Onlardan böyle bir amel sadır olmuştur. Şeytan o amellere o kimseleri yaklaştırır. O şekilde amel etmelerini onlara vahyeder, yani ilham eder. Dolayısıyla da şeytanın adımlarına uymuşlardır. Şeytanın adımları ise insanı helaka götürür. Allah Azze ve Celle Nur suresinde وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ Şeytanın adımlarına tabi olmayın diyor. Evet. Bundan dolayı Allahu Teala dedi ki وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا. Şeytan kimi yakın dost edinirse onun dostluğu ne kötüdür diyor. Karin kelimesi arkadaş demek. Yakın arkadaş, hiç ayrılmayan. Şeytanın yanından ayrılmadığı dost. Şimdi insanın bir melekten bir de şeytandan iki yakın arkadaşı vardı. Birlikte olduğu. Hiç ayrılmayan bir şeytan var. Bu kastedilmiyor. Burada kastedilen, vallahu alem, sürekli kötülüğü emreden ve o kötülüğün neticesinde kişinin o kötülüklere tabi olduğu, adımlara tabi olduğu, arkadaşının esiri olduğu karindir. Şeytandır yani, yakın arkadaştır. Yoksa insandan ayrılmayan bir melek, bir de şeytandan yakın arkadaşı var. Aleyhisselatü vesselam'a soruyorlar, senin de var mı? Evet var ama benim şeytanın Allah'ın izniyle, yani o cinlerden olmuş oluyor.
İnsanın cinlerden olan şeytandan yakın arkadaşı var. Bir de meleklerden. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulduğunda benimki diyor Allah'ın lütfuyla Müslüman oldu, sadece iyiliği bana telkin eder diyor. Yani Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi ifadesiyle onun hiç yanından ayrılmayan şeytan, cin olan, yani cinlerden olan şeytan Müslüman olmuştur. Ona sadece iyiliği telkin eder. Ama bizimki öyle değildir. Hep kötülüğü telkin eder. Buradaki bahsettiğimiz ise bunun haricindeki bir sürü insanın şeytanı vardır. Yani şeytanlarla muhataptır. Affedersiniz, tuvalete girdiğinde şeytanlar vardır. Ondan sonra mescide gittiğimizde şeytanlar vardır. İnsanlarla birlikte olduğumuzda şeytanlar vardır. Şeytan her zaman bizimle karşı karşıya, beraber, hatta damarlarında dolaşıyor insanın. Şeytanın adımlarına tabi olmamak gerekiyor. Bazen insan hata yapar, günah işler, bazı şeytanın adımlarına uyabilir ama hemen Rabbisine hatırlar, tövbe ederse o zaman onu yakın arkadaş edinmiş olmaz. Şeytan bir kimseyi yakın arkadaş edinirse onu bırakmaz, Allah korusun. O da işte böyle insanlara gösteriş için harcayan, Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen kimselerdir. Bu arkadaş ne kadar kötüdür diyor. Yakın arkadaşının helakını ister. Ve bu hususta çok şiddetli, çok böyle gayretli bir şekilde çalışır, çabalar. Ya bir yakın bir arkadaş, yakın arkadaşının, kendisine yakın olan arkadaşının helak olmasını ister mi? Onun kuyusunu kazar mı? Kazar. Kazır mı? Kazır. Kuyusunu kazdığı insanların içine düşmesini de ister. Ama bir bakarsın ki o kuyunun içerisine kendisi düşmüştür. Subhanallah. Onun için bir insan yakın arkadaşının iyiliğini ister ya. Ama şeytan öyle değil. Şeytan dost gibi görünür ama hakikatte düşmandır. İşte böyle dostlardan da, yani şeytanlaşmış insanlardan da ahlakı bozuk, sürekli kardeşinin kötülüğünü isteyen, sürekli kardeşine haset eden, her zaman onun açığını arayan bu tip insanlardan da Allah Azze ve Celle bizi uzak etsin. Böyle bir özelliğimiz varsa bizden bunu uzak etsin. Yani bu çok kötü bir şey, şeytanın özelliği bu. Yani dost gibi görünüyor.
Hani derler ya, kuzu postuna bürünmüş kurt gibi diye, bu tip yani. Hiç belli olmuyor. Kuzuların içerisinde öyle belli olur mu? Belli olmaz işte. Bu tip insanlar çok zarar veriyor. Aynen şeytan gibi hep yakın olduğu insanın kötülüğünü istiyor. Ama fark ettirmiyor bunu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İşte burada bakmak lazım. Yani sadece para alışverişiyle ondan sonra güzel süslü sözlerle dostluk olmaz. Seni nereye çağırıyor bu insan ya? Bu insan nereye çağırıyor? Hakka mı çağırıyor? Namaza mı çağırıyor? Allah'tan korkmaya mı çağırıyor? Kredi çekme, Allah'tan kork mu diyor? Yoksa çek bir şey olmaz, bu konuda fetva var mı diyor. Bugün de şuraya gidelim, şurada eğlenelim, şu toplantıda şunu yapalım, yiyelim, içelim. Yani haram olan şeylerden buraya mı çağırıyor? Bakmak lazım yani. Bu dostluk değil. Bu hakiki manadaki dostluk değil. O yüzden kişi Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi kimi arkadaş edindiğine iyi baksın diyor. Kişi arkadaşının dini üzeredir diyor.